İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İMAMOĞLU, Saha Expo'nun düzenlemiş olduğu Uluslararası Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda standı bulunan TUSAŞ'ı ziyaret etti. İMAMOĞLU, hain saldırıya ilişkin başsağlığı dileklerini iletti.
E, savunma sanayi ile ilgili önemli bir fuar olan e, İstanbul'daki bu fuarda e, TUSAŞ standını ziyaret etmekteyim. E, Ve bu hain terör saldırısında kaybettiğimiz yurttaşlarımıza, o kıymetli evlatlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarının ve milletimizin, hepimizin başı sağ olsun.
Ekrem İMAMOĞLU, TUSAŞ'taki güvenlik önlemlerine dikkat çekerek daha fazla korumamız gerekiyor dedi.
Tabii özellikle savunma sanayine yapılan bu saldırı milletimize yapılmış bir saldırıdır. Onu da dile getirmek isterim. Burada dile getirmem gereken bir başka konuda özellikle stratejik konuma sahip e, TUSAŞ ve bunun gibi kurum ve kuruluşların çok daha titizlikle, çok daha dikkatle e, korunması, güvenliğinin sağlanması şarttır. Özellikle gençlerin orada çalıştığını biliyorum. Onlara özel e, bir takım özel düzenlemelerin, özel koruma hatlarının e, ve buna dönük çalışmaların yapılması da gerçekten milletimizin bekası ve ülkemizin geleceği açısından değerlidir.